Amına koyayım bu çar
Alıyoruz değil mi?
nasıl 20K falan vuruyor lan? Benim price'ım zaten 12.5 vuruyor Grade.
Yok. Yok yok kanka. Put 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 var. Ama AP'si yüksek işte.
11K AP var ama.
İşte anlamadım ben onu. Serverda AP bir şey ifade etmiyor mu?
Etmiyor.
Bir şey ifade etmiyor.
Damage'e bağlı her şey.
Demek neye göre işte?
Damage AP'ye göre değil.
Ben neye göre işte onu soruyorum.
AP'ye göre olmadığını biliyorum.
Allah Allah. Bak sen şu işe.
Parti kurdunuz mu?
Kanka, bahçedeyiz.
Bahçe kesiyoruz gel.
Oyuna giremiyoruz ki parti kurak.
İyi lan.
Oyuna giremeyen üzgün.
7 kişiyiz kapıdan. Dışarıdan bir tane Prius alsak yetiyor. Kurt kapanı nerede?
Kurt kapanı buluruz yine onu ya. Maradon'da. Şeyde CZ'de.
Millet birbirine vurduruyor.
Onur abi gel gel bahçeye gel. Sıyrıl, sıyrıl oradan. Az dinlensem mi ya? Götüm ağrıdı.
E batmadı değil mi şu ana kadar?
Atmadı galiba bilmiyorum.
Ben bir es verebilirim.
Topluca bir yarım saatlik şey verebiliriz ya.
Bir şey atmayacak gibi.
Ha, oyun stabil değil kanka.
Ne yapıyorsun kanka?
Ben şöyle bir es verdim ya. Farklı şöyle verdim. Az uzanayım. Telefonla bakayım.
Ben de gideyim uzana.
Eko dur gitme.
Niye kasveteceğim mi?
Burada mısın? Yok lan şey.
Buradayım.
Şey yapacağım.
Son mu attın?
Onu attım yanlışlıkla.
Ona. Elim de bana deskent ol.
Neredesin?
Bekle. Yaklaştım.
Ahmet'e attım, Ahmet'e attım, Ahmet'e attım.
Ha, tamam.
Burası yanlış ton ama.
Evet.
Geniş, genişten koşacağız. Gel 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 gel. Attım.
135 falan yapmasa yine de denenir de o kadar adam yok.
Yalan INP kasmışlar. Normalde kastıklarının üçte birini.
Ama şeyden başladı. MobCR'yi dahil etti.
He. E bu adamlar DC yemedi mi?
Yo.
Ha.
Herkes oyundan çıktı. Cemre Cavit hala kesiyordu millet.
Nereye yürüyorsun lan sen?
AFK bırakacağım.
Neyse gireyim de bari Battlefield oynayayım. Bu oyun girmeyecek gibi bir yarım saat 40 dakika.
Kanka 8.30'da toplanırız ya.
Oyun girerse toplanırız. Ama zannetmiyorum. Saldırı var diyorlar baksana gene.
Yok be, saldırı olsa bizde de şey olur.
Siz de saldırın.
Lag olur. Bende hiç yok.
Komple, aynen. Kanka internet altyapısıyla alakalı ya.
Öyle yazmış. Sunuculara bir saldırı var diyor.
Ya bir ara yok yok, yalan söylüyor. TürkNet'te böyle bir sıkıntı vardı. TürkNet kullananlar giremiyordu. İşte lag yaşıyordu. Akme ile ilgili bir sıkıntı dedi. Bir de Türk Telekom.
Yalan dolan. Job seni K4 açarken batacak mı?
Geçen sene açarken ben askerdeydim.
Sanmam.
Patladıydı.
Geçen sene bura mı?
Ko4 Ko4.
Of.
Ha, Ko4'te ilk günler user oluyor, sonradan azalıyor.
Kanka adamlar ilk iki hafta mı bir hafta mı ne oyun açamamışlar.
Hmm.
Ha.
Bunlar da açamadı o zaman.
İlk bir hafta değil ya. 2 gün. İkinci gün kapattılar. Sonra bir hafta açamadılar. Bir hafta 10 gün sonra tekrar açtılar.
Yani ben de aynısını söyledim daha. Şu an senin internetinde bir problem var mı?
İşte Metclass. Benim mi?
Vardı. Eşitsem kanka.
Caner girerse ben de girerim. Caner'le bizim küçük telefon.
GM Mehmet Class demiyor. Eşitsem diyor. Mage oluyorduk ya.
Eşit diyor işte. <clears throat>
Tamam işte mage olduğumuz şey. Senaryo.
Cemre Cavit'in üstüne bakayım. 3 tur yapmış.
Bir şey değil be.
Yani. Ahmet'i görüyor musun? Parti mese kasmaya gitmiş. Ahmet'im benim. Oyun aktif edildiğinde buradan duyur.
Kabul et, kabul et, kabul et. 10, 20, 1. Bu da 5.
Mis. Bereket çarpsın. Oh.
Amin, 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 amin. Amin.
<laughs> Acaba bunları sadece bugün mü kastık?